Herkese merhaba. Bugün Hyundai Getz otomatik vites araçlarda bulunan overdrive butonuyla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Overdrive butonu vitesin hemen altında şurada yer alıyor. Butona bastığınız zaman ekranda bu şekilde bir ikaz ışığı görüyorsunuz. Bu buton ne işe yarıyor? Bu buton aracınızın daha yüksek devirlerde vites geçişi yapmasını sağlıyor. Yani normalde aracınız birinci vitesten ikinci, ikinci vitese geçişi iki bin devirde yapıyor ise bu buton açık olduğunda iki bin beş yüz veya üç bin devirde yapıyor. Bu da aracınızın daha yüksek devirlerde çalışmasını sağlıyor. Böyle bir butona neden ihtiyacınız olabilir? Şöyle, örneğin otoyolda gidiyorsunuz. Bir aracı sollayacaksınız. Sollama halindesiniz. Ee, ama yavaş solluyorsunuz. Arkanızdan da bir araç sizi sıkıştırıyor. Bir an önce geçmek istediniz. Bu butona bastığınız zaman hemen devir yükseliyor ve bir an önce geçişi sağlamış oluyorsunuz. Bu işe yarıyor. Ee, fakat e, aracınız son vitese geçmiyor bu buton açıkken. Yani aracınız beş vites ise beşinci vitese geçmiyor. dört vites ise dördüncü vitese geçmiyor. üçüncü viteste kalıyor mesela. beşinci vites ise de dördüncü viteste kalıyor. Geçmiyor o vitese. İki tane dezavantajı var. Birisi yakıt tüketimi, diğeri ise fazla gürültü. Yani devirli çalıştığı için fazla gürültü yapıyor. Ben bu bilgiyi aracımı aldıktan uzun bir süre sonra öğrendim. Umarım sizin için de faydalı olmuştur.